Hanımlar merhaba, harika ürünlerimiz geldi. Şöyle açık havada çekmek istedik. Hava çok güzel gerçekten. Şöyle hemen gelin detaylarına geçelim kızlar. Şöyle ben hemen kırmızısıyla başlamak istiyorum. Şöyle hemen şurada bir cep detayımız mevcut ve pul payetlerimiz mevcut. Aynı şekilde pul payetlerimiz kollarda da şu şekilde devam ediyor kızlar. Medium large, X large, XX large bedenli. Benim üzerimdeki medium beden. Şöyle yine göstermek istiyorum. 38 bedenden 46 bedene kadar verdiğim ürünlerden bir tanesi. 6 renk olarak stoklarda. Gelin isterseniz diğer renklerine geçelim. Şöyle hemen çok tatlı bir rengimizde devam edelim. Medium large, X large, XX large bedenli. 38 bedenden 46 bedene kadar çok rahatlıkla verdiğimiz ürünlerden bir tanesi yine aynı şekilde. Şöyle penyedir arkadaşlar ama top bir penyedir. Evladiyelik, yıka yıka kullan dediklerimizden bizim bunlar. Şöyle yine diğer lacivert rengimizle devam edelim. Şöyle yaklaşık 72 santim uzunluğu var arkadaşlar. V yakadır. Şöyle pul payetlerimiz ve cep detayımız, cebimiz de aynı şekilde pul payetlerle işlenmiştir. Şöyle siyah rengimiz olmazsa olmazlarımızdan. Şöyle yine ben penyesini göstermek istiyorum size. Toplu bir penyedir, giyin çık arkadaşlar. Bunlar fiyat odakları 189 TL, kargo dahil fiyatımız.